Evet, beşinci gün noktalama işaretlerine kaldığım yerden devam ediyorum. Evet. Şimdi sevgili gençler, kitabı açtım. En son burada kalmışız. Hatta bir çay, kahve, kahvaltı molası vermiştik arkadaşlar. Ee, şu hitap için kullanılan kelimeler. Burada kalmıştık arkadaşlar. Hemen şöyle niye bölünmedi? Yani bir önceki videoyu kesinlikle izliyoruz. Çok önemli. Ne anlatmıştım en son? Anlam karışıklığını önlemek için virgülün kullanımı, şu annesinin sözü mevzu çok önemliydi demiştim. Ve şurada kaldık. Arkadaşlar şöyle bakıyorum, bir sıkıntı var mı? Yok. <clears throat> Hitap için kullanılan kelimelerden sonra virgül gelir. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Sayın Başkan, değerli kardeşim, buralar arkadaşlar e, virgül gelir. Geçtim bunu. Bu kesirler var ya, sayılardaki kesirler virgül ile ayrılır. Bu çok çok önemli. Gözden kaçabilir. otuz sekiz virgül altı yani otuz sekiz tam onda altı. Nokta gelmez, virgül gelir. Nokta dört ve daha çok basamaklı sayılara gelirdi. Sondan başlayarak, tamam mı? Şimdi zarf fiil eklerinden sonra virgül gelmez ki bunu ayrı bir bölüm olarak size anlatacağım. Tamam mı? Ama art arda zarf fiil varsa ki Ö S Y M bunu çok soruyor. Hem L G S'de hem T Y T'de arkadaşlar. Birden çok fiilimsi varsa ama zarf fiil art arda. Art arda şu. Bakın çıkmış sorumuza bakalım. Bu sebeple dünyanın merkezine gidip zarf fiil, orada araştırmalar yapıp, yani zarf fiiller art arda derken araya başka kelimeler girebilir. Anlamca art arda demek istiyorum. Merkezine gidip orada araştırmalar yapıp, işte bunlar art arda zarf fiil olduğundan dolayı buraya virgül gelir. Tamam mı? T D K böyle diyor bakın Ö S Y M. Madde bu. Metin içinde art arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konur ve bunu da soruyor. Tabi zarf fiil ekleri bileceksiniz. on üç tane. Ken, ala, asiye, madan, incip, arak, dıkça, e, eremezcesine, dıkça, dığında, ken, gibi, dığında. Tamam mı? Başka bir çıkmış soru. İnsan kendini sevip yaptığı hatalardan ders çıkardıkça içindeki olgunlaşma hissi de tüm benliğini kaplar. Çıkmış soru. Sevip, zarf fiil, araya farklı kelimeler koymuş koymuş. Sevip ders çıkardıkça. İki tane zarf fiil varsa birincisine virgül getiriyoruz. Getirebiliriz. Tamam mı? Çok önemli. Uyarı. Metin içinde zarf fiili kalmış bir kelime varsa bundan sonra başka bir zarf fiil sıralanmıyorsa zarf fiil ekinden sonra virgül konmaz. Bunu zaten sizlere anlatacağım arkadaşlar. Başka bir örnek bakın.
Yani e, biraz evvelkinin istisnası diyeyim. Hocam buluştukça zarf fiil var. Ama başka bir zarf fiil yok bakın. Buluştukça kıza kendisinin adi bir mektep talebesi olmadığını dığını sıfat fiil, anlatma isim fiil. Başka bir zarf fiil olmadığı için virgül gelmez. İşte bu önemli. Yukarıdaki şey şu. Uyarının e, açıklaması bu. Tamam mı arkadaşlar? Meydanlığa varmadan bir iki defa İsmail kendisini gördü mü diye kahveye gitti. Hocam burada varmadan zarf fiil. İşte burada şunu söyleyeyim. Aslında diyedeki e zarf fiil. Kafanızı karıştırmak için söylemedim ama böyle ard arda anlamcı kelime yok. Tamam mı? Meydanlığa varmadan ama bir iki defa İsmail kendisini gördü mü diye o ayrı. Yani şöyle deseydi meydanlığa varmadan bir iki defa seslenmeden kahveye gitmezdi. Varmadan seslenmeden olsa virgül gelir ama burada varmadandan sonra virgül gelmez. Tamam mı? Başka bir zarf fiil yok. Var olan zarf fiil de ta anlam bittikten sonra gelmiş. Burada dikkat ediyoruz. Evet. Arkadaşlar virgül nerelere getirilir? Bunun devamını anlatıyorum. Eğer bu, şu, o sözcükleri, zamirleri cümlede özne ise virgül getirecekmişiz. Normalde yazarken de buna dikkat edeceğiz. Bu benim gibi şairler için hiç kolay olmaz. Kim? Bu. Özne hocam. Virgül. O eski defterleri çoktan kapatmış. Ona kucağını açmıştı. Kim? O. Bu, şu, o. Özne ise virgül getirilir. Kitap künyelerine virgül getirilir anlatmıştım noktada. Falih Rıfkı Atay virgül, Tura Kıyılar virgül, Remzi Kitabı virgül, İstanbul virgül. En son yıldan sonra nokta gelir. Öncekiler virgül ile ayrılır. Bir de şöyle bir kural da var. Yazarın soyadı önce yazılmışsa soyadından sonra da virgül konurmuş. Bu bilimsel makalelerde bu çok karşımıza çıkıyor kitaplarda. Ergin virgül Muharrem. Normalde adamın adı ne? Muharrem Ergin. Ama böyle Ergin virgül Muharrem görürseniz buna noktalama hatası, virgülün yanlış kullanımı demeyin, önemli gelebilir. Tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlar virgül nerelere konulmaz çok önemli. iki bin yirmi beş T Y T sorusu. L G S'de çok geliyor. Virgül nerelere gelir? Ona işledik. yedi sekiz tane baba madde var. Virgül nerelere konulmaz? Nerede noktalama hatası vardır gibi sorularda banko soru virgüldür. Bunu çok iyi bileceksiniz. Lütfen iyi dinleyelim. Hatta Ee, mesela iki bin yirmi beş T Y T'deki soru kolay gibi gözükse de pek çok öğrencinin yanlış yaptığını biliyorum. Hocam ben yanlış yaptım. Neden? Cümleye kuş bakışı bakmıyorsun, anlamıyorsun. Beyninle paragrafı metni anlayacaksın. Bakın Türkçenin kuralı bu. Anlama, yorumlama, kelimede kaybolmama, tepeden cümleye hakim olma, o fiilimsi mi yüklenme. Tamam mı yani? Bak mevzu bu. Şimdi sevgili gençler, metin içinde metin içinde bağlaç varsa ve, veya, yahut ya da gibi bağlaçtan önce de sonra da virgül gelmez. Yani bağlaç varsa zaten bağlaç bağlamıyor mu? Bağlıyor. E, tekrar virgül gelmez. Bir yavru kedi ve bir anne. V bağlaçlı virgül getiremeyiz gibi. Burada en önemlisi şu ikinci madde. Tekrarlı bağlaçlar. Adından ba- belli. Bağlaç ama tekrar edilmiş iki kelime. Hem ağlarım hem gülerim. Hem hem bağlaçtır. Virgül gelmez. Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Ya ya tekrarlı bağlaç. Bir yere virgül gelmez. Bu iş gerek seni gerek onu çok ilgilendirir. Gerek gerek tekrarlı bağlaç. Virgül gelmez. İşte iki bin yirmi dörtte çıkmış soru. Hocam noktalama yanlıştı. Neden bu cümlede noktalama hatası var? Bakın yine virgül. Fakat Evrenos Bey ne düşmandan esir ne de içeriden haber alabildiği kim? Evrenos Bey. Ne düşmandan esir ne de içeriden haber. Hocam buradaki ne? Ne tekrarlı bağlaç. Hocam sen buraya virgül getirmişsin. Yanlış. Tekrarlı bağlacın yanına ortasına bir virgül gelemez. iki bin yirmi dört T Y T sorusu. Tamam, devam ediyorum. D bağlacı var. Pekiştirme anlamındaki D. Bir şairin öteki şairler tarafından ne kadar sevildiğini anlamak için ona adanan şiir sayısına da dolaylı dolayısız göndermelere D. Aslında buradaki D da da tekrarlı bağlaç, tamam mı? Cümlede pekiştirme ve bağlama görevi kullan D da bağlacı. Tamam hocam, şuradaki da, bu da D. Aslında ikisi de <coughs> özür dilerim. İkisi de ne yapmış gençler? Bir şeylere bağlamış. Ondan dolayı virgül gelemez. Evet. Ö S Y M çıkmış soru. Tamam. Gençler, Ö S Y M bu zarf fiile kafayı takmış. Yani zarf fiil eki bir tane ise virgül gelmez diyor. Ondan dolayı m eki var. M, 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 m eki. Eğer bu da cümlede ınca dediğimiz zarf fiil görevindeyse virgül getirmiyormuşuz. Hem tanımını bir kere duyun hem de örnek. Öyle zekiler vardır. Konuşunca, konuştular, konuştular mı? İşte konuşunca ağızlarından bal akıyor. Yani buradaki mı sanki zarf fiil ınca anlamında. Böyle mı'ya virgül getirmiyoruz. Tamam mı? Öyle zekiler vardır. Konuştular mı ağızlarından? Akşam oldu mu? İçime bir hüzün düşer. Akşam olunca aslında. Tamam mı?
Inca anlamındaki mımi virgül gelmezmiş. Tamam mı? İşte bunu söylüyorum. Metin içinde zarf fiil eki almış bir kelime varsa, bundan sonra da başka bir zarf fiil yoksa, zarf fiilden sonra virgül konmaz. Çıkmış soruya bakalım. Geçenler bakarlar, inceleyip bırakırlar. Hocam bakarlar yüklem, bırakırlar yüklem. Şuraya virgül gelir çünkü bu sıralı cümle. Ama inceleyip bırak, inceleyip zarf fiil. Başka bir zarf fiil var mı? Yok. Evet, zarf fiilden sonra başka bir zarf fiil yoksa virgül gelmez. Buluştukça başka bir zarf fiil var mı? Yok. Virgül gelmez. Tamam arkadaşlar. Önemli. Virgül nerelere gelmez? S S A arkadaşlar, S S A ekinden sonra virgül. Şöyle atladığım bir şey var mı? Ha. Böyle özellikle böyle atladığım yer olmasın diye şey yapıyorum. Heh. Gençler, altını çizelim. S S A'dan sonra virgül konulmaz. Tamam mı? İşte çıkmış soru. Oysa biliyordum. Kervan yolda düzülür. Fikir ne kadar iyi olursa olsun yazmaya başlamadan yazamaz. Yazmayı sürdürmeden metni bitiremezsiniz. Çıkmış soru. Şuraya virgül gelemez çünkü S S A var. Başka bir S S A var mı? Hemen sonra yok. İşte notta onu anlatıyorum. Evet, şart kipi S S A'dan sonra virgül gelmez. Ama ard arda gelmişse, onu görse, sevse ne güzel olur değil mi? Ne güzel olur değil mi? Oraya virgül gelebilir. Tıpkı zarf fiil gibi. Bir tane zarf fiil varsa virgül gelmez. Bir tane S S A varsa virgül gelmez. Ard arda S S A, ard arda zarf fiil varsa virgül gelir. Tamam mı? Evet, iki bin yirmi beş T Y T'de bunu yine sordular. Buna benzer. Tamlamalarda tamlayan ile tamlanan arasında virgül konulmaz. Hocam bu tamlama isim tamlaması da olabilir, sıfat tamlaması da olabilir. Onu belirtmiyoruz. Arabesk, Türk, Arap müziği değil, Arap ezgilerinden esinlenen Türk müziği türüdür. Ö S Y M çıkmış soru. Hocam niye esinlenenden soru geldi? Hocam tamlama var orada ya. Arap ezgilerinden esinlenen Türk müziği. Arap ezgilerinden esinlenen Türk müziği. Sıfat tamlamasının ortasına virgül getirmiş. Olmaz. Aşkın tarifini yapmaya çalışmak bence boş bir uğraştır. Neyin? Aşkın tarifi bu bir tamlama bak.
Eğer tamlama olmasaydı virgül getirebilirdik anlam bozukluğunu gidermek için. Ama cümleyi okuyacağım. Aşkın tarifini yapmak. Bak aşkın tarifini, aşkın tarifini yapmak. Belirtili isim tanımlaması. Her canlının yaşama isteğiyle dopdolu olduğu bir gün. Çıkmış soru. Nasıl gün? Yaşama isteğiyle dopdolu bir gün. Hocam şurası komple bir tamlama değil mi ya? Sıfat tamlaması. Akış var. Arabayla yüz seksende iki yüzde gidiyorsun. Duramazsın. Tamam mı? Çıkmış soru. Yine çıkmış soru. Anadolu'da hangi büyüyecek kasabaya adım atsanız kule tiyatrolarından birine rast gelirsin. Bunu önemsiyorum. Neden? Gençler burada isim tamlaması ve sıfat tamlaması yok. Ne var burada? Bir akış var yani bakın. Çıkmış sorulara ben bu gözle bakıyorum bakın. Büyüyecek kasabaya adım atsanız. Hocam bu tamlama değil ki. Ne hocam bu? Söz öbeği. Bir akış, bir grup tam ortaya sözü kesemezsin. Yani e, büyüyecek kasabaya adım atsanız, Muğla'ya adım atsanız, İzmir'e adım atsanız ya o araya bir şey gelmez. Çıkmış soru. Tamam mı? Tamlayan ve tamlanan arasında virgül gelmez. Ama gelenler var işte. Bak şu çok önemli. Abo bak şurası var ya gençler. Önemli. Eleyici soru tipi. Şimdi cümleye şöyle bakıyorsun. Kuş bakışı sınavda. Türkiye'nin kahramanları. Hocam bu bir tamlamadır. Virgül gelmez diyorsun sınav esnasında. Böyle bir soru denk gelirse yanlış yapıyorsun. Hocam burada Türkiye'nin kahramanları bir tamlama değil. Ne demek hocam? Okuyalım cümleyi. O dönemlerde Türkiye'nin kendi kahramanlarını yitirmiş gibi üzgünlükte dolu bir hali vardı. Aslında Türkiye'nin hali. Bak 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 bak. Türkiye'nin neyi? Hali. Aslında isim tamlaması bu. İşte Türkiye'nin kendi kahramanlarını yitirmiş gibi üzgünlükte dolu bir hali. Ha, mesela Adem Hoca'nın mutluluğu. Bak, değil mi? Hocanın mutluluğu. Hocanın kitabını satmanın verdiği mutluluğu. Heh, bak çok güzel oldu. Hocanın mutluluğu. Gözlerinden belli. Hocanın kitabını satmanın verdiği mutluluğu. İşte orada hocanın kitabı değil. Bilmem anlatabildim mi? Çok önemli. İkilemelerin arasına yavaş yavaş, usul usul, maça girer girmez ikilemelerin arasına virgül gelmez. Arkadaşlar, vallahi bir yirmi beş dakika bir de on beş dakika, yani kaç dakikadır virgülü anlatıyorum. Ama önemli değil mi? Değdi mi? Değdi. Her şeyi anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Nokta bitti. Noktalı virgül bitti. İşte pardon, nokta bitti. Virgül bitti. Noktalı virgüle geldik.
Bana göre en zor noktalama işareti noktalı virgüldür. Çok karıştırılıyor. Aslında noktalı virgülün var ya gençler. bir, iki, üç. üç tane maddesi var. Noktalı virgülün arkadaşlar üç tane maddesi var. Ama mide bulandırıcı. Dinleyelim. Arkadaşlar noktalı virgül aslında virgül demek. Virgülün noktalısı. Ne demek burada? Ne anlıyoruz? Anlatacağım birazdan. Madde olarak var. Virgülün yetmediği yerlerde anlam karışıklığını gidermek için virgülün başına nokta koyuyoruz. Yani bir yerde virgüller var. Virgül çok. Bir yerde kesmek için, ayırmak için bir tane virgülün başına nokta koyuyorsun. Aslında bu. Tamam mı? Ondan dolayı bir cümlede noktalı virgül olması için muhakkak virgül olması lazım. Virgül olmayan cümleye noktalı virgül gelmez. Bir. Tür ve takımlar. Bakın bu ifade çok önemli. Bu tür ve takımları gördüğünüz zaman sınavda aklımıza ne gelecek? Cümle içinde virgüllerle ayrılmış türler, takımlar var. Şurada bir tür var, burada bir tür var. Burada bir takım var, burada bir takım var. Tam ortaya nokta virgül getiriyoruz. İzlediğim filmler, tiyatrolar. Hocam bu izlediği şeyler, izlediği türler. E, tiyatrolar gösteri, bak izledim ben filmde, tiyatroları, gösterileri izlediğim. Okuduğum romanlar, denemeler, hikayeler. Oo hocam bak tam ortaya nokta virgül getirmişim. İzlediklerim, okuduklarım. Her birinde virgül var. Tam ortaya nokta virgül. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan bir ülkedir. Ankara, Londra, Bakü bunların başkentleridir. İki tür var. Ülke, şehir. Tam ortaya nokta virgül gelir. Bütün bugün gelecek misafirler bir, iki ve üçüncü kattaki odalara, yarın gelecek misafirler dört, beş, altıncı kattaki odalara, bugün gelecekler, yarın gelecekler tam ortaya nokta virgül. Çıkmış soru. Başka bir çıkmış soru. Tokat'ta yetiştirilen ürünlerin başında domates, biber, fasulye, patates. Bunlar hepsi sebze. Kiraz, vişne, elma, erik, meyve. Hocam bakın. Türler, sebze türleri, meyve türleri tam araya nokta virgül. Tamam. Tür ve takım bunlar arkadaşlar. Buna benzer farklı örnekler gelebilir. iki bin yirmi beş M S Ü sorusu çok güzeldi bu hususta. Onları çözdüm. YouTube'da Adem Hoca'nın M S Ü çıkmış dil bilgisi soruları oynatma listesi var. Çok izleniyor. iki bin yirmi beş dahil geriye doğru çözdüm. Tamam mı? Onları izle, dil bilgisini fulllemek istiyorsan. En güzel sorular çıkmış sorulardır. Onu söyleyeyim.
Tamam. Çok güzel soruydu yani. Yani adam tür ve takımlara ayırmak için nokta virgül kullanımını enfes bir cümlede vermiş. Enfes bir cümle. Şu anda aklıma gelmedi. Bununla alakalı çok kısa videoda çektim. Geçtim. Hocam nokta virgülün başka bir görevi. Şimdi sıralı cümleler var gençler. Sıralı cümle ne? İki tane yüklem. Normalde ben buraya virgül getiriyordum. İki yüklemin arasında ne gelir? Virgül. Ama diyor ki ögeleri arasında virgül. Demek ki başka bir yerde virgül var. Hocam iki tane yüklemi buldum, altını çizdim. Virgülü yapıştırdım. Ama sağında solunda başka bir virgül varsa ilk yüklemi nokta virgül ile ayırıyoruz. Tamam mı? Bakalım. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Hocam içim içime sığmıyor yüklem. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. İstiyorum yüklem. Hocam iki yüklemin arasında normalde virgül gelir. Ama sevinçten, heyecandan ben buraya mecburum virgül getirmeyi, Allah'ın emri farz kesin. Bağırmak, kahkahalar atmak, hocam buraya virgül getireceksin. Başka bir şey gelmez. E hepsi virgüllü olursa kafa karışır. O zaman ilk yüklemi nokta virgülle ayır diyor T D K. Anladın? At ölür, meydan kalır ayrı bir cümle. Yiğit ölür, şan kalır ayrı bir cümle. İki farklı cümleyi ayırmak için bakın. İki farklı konu. Bakın çıkmış soru. Geçen hafta şirket yetkilileri uzun uzun görüştük, tartıştık. Bak görüştük, tartıştık sıralı cümle. Sonra bakın farklı bir şey geçmiş. Bu hafta onlara sözleşme, ödeme, nakliye gibi gerçekleştireceğiz. Hocam gerçekleştireceğiz yüklem. Görüştük, tartıştık yüklem ama şuraya zaten virgül gelecek değil mi? Sözleşme, ödeme, nakliye kesin virgül. O zaman en son ya yüklem şu ilk bölümün son yüklemine nokta virgül getireceğiz. Bakın bu da farklı bir soru tipi yani. Adamlar hep aynı şeyi sormuyor. Farklı farklı soru yani. İki tane yüklem de olabilir, üç dört yüklem de olabilir. Mantık ne biliyor musun? Bir yüklem, iki yüklem. İki ayrı cümlenin son yüklemi ilk bölümde. Virgüller de var, nokta virgül ayrıcık. Bunun tanımı ne? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümle. Ögeleri arasında virgül sıralı cümle. Bunu bil yani. Böyle mantığını ders çalışırken böyle benim gibi çalışın. Tanım örnek, tanım örnek. Yukarıda ne? Tür takım, tanım örnek. Böyle bu şekilde çalışmamız lazım. Bu zaten çok klasik soru. Balıkçı Orfinozu şimdiye kadar e, tuttukları hiç benzemeyen bu balığı heyecan özlemle beklemiş. Hocam yüklem. Alabilmiş. Yüklem. Neden hocam burada nokta virgül var? Çünkü bakın heyecanla, özlemle virgül. Ben oraya da virgül getirirsem olmaz. İşte nokta virgül. Tamam. Evet. Nokta virgüle devam ediyorum. Son maddemiz. Bu da gerçekten çok önemli. Şimdi İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında bulunan, virgül bulunan cümlelerde özneden sonra. Gençler, biz özneden sonra normalde ne getiriyorduk? Virgül, değil mi? Anlattım biraz evvel. Özne, yükleme, uzaksa virgül getiririz. Ama kural şu. Özneden hemen sonra ya da özneden hemen önce bir sıralama yapılmışsa bak, hareketime dikkat edin. Özneden sonra sıralamalar varsa özneyi sağlam alıyorsun. O sıralamalardan ayrı tutuyorsun. Hemen nokta virgül. Adem Hoca bugün noktalama işaretlerini kanalında anlattı. Virgül. Adem Hoca kalemimizi, defterimizi, kitabımızı, notlarımızı almamızı. Oo, Adem Hoca hemen noktalama, nokta virgül al. Çünkü diğerlerinden bağımsız ayrı o. Tamam. Mantık bu. Genç şairimiz üzgün, samimi ve doğal üslupla yazdığı şiirler oluşan kitabını yayınladı. Yayınlayan kim? Genç şairimiz Özne. Bak hemen özgün, samimi, doğal sıralama var. Virgüllü sıralamalar. Tak. Nokta. Göreve yeni başlayan Uğur. Mehmet Engin ve Hatice gibi üniversite mezunu. Kim Uğur? Mehmet Engin, Hatice. Bak bunlar ayrı bir sıralama. Uğur onlardan farklı. Uğur'u ayrı tutuyorum. Tamam, Uğur onlar gibi. Bak. Nokta virgül. Kopuk dizelerin. Şimdi şu iki soru şöyleydi arkadaşlar. Çıkmış soru. İyi dinleyin burada. Şu cümleyi vermiş. Kopuk dizelerin, anlatı parçacıklarının, çizimin, sınırlarında dolaşan bu melez metin, onun yaşam haritasına göre farklı gösteri cümlesindeki noktalı virgülün görevi hangi seçenekte vardır? Cevabı bu idi. Anlatıyorum. Gençler, şu metin özne, tamam mı? Bak şu özne. Normalde özneden sonra sıralama yapılır. Ama burada başta sıralama yapmış. Değil mi? Dizelerin, parçacıkların, çizimin sınırlarında dolaşan bu melez metin. Ha şöyle örnek vereyim. Adem Hoca kalemini, defterini, kitabını aldı. Demedim de kalemini, defterini, kitabını alan Adem Hoca derse başladı. Aynı mantık. Her halükarda özneden hemen sonra virgül getirecek. Çünkü neden? Arkasında, önünde virgüllü sıralamalar var. Hap gibi anlatıyorum. Hap gibi bak. yirminci yüzyılın son çeyreğinde plansız iç göçler sebebiyle kalabalıklaşan İstanbul özne. Benzer kaderi yaşayan Ankara, İzmir, Bursa gibi İstanbul özne, diğerleri farklı, noktalı virgülle ayırdık. Arkadaşlar noktalı virgül bu demek. Üç maddeyi biliyorsun, ezberliyorsun, mantığını kavruyorsun. Tamam, size çıkmış sorularla anlattım bak. Hap gibi anlattım. İşte devam ediyoruz. Virgül olmayan cümleye noktalı virgül gelmez.
Noktalı virgül virgülün gücünün yetmediği noktalarda devreye girer. Noktalı virgülün açıklama görevi yoktur. Bu da çok önemli. Bir yerde açıklama varsa iki nokta gelecek. Adem Hoca'nın mantığı şu idi. İki nokta. Atatürk bize şunu öğretti. İki nokta. Sıfatın görevlerini sıralıyorum. İki nokta. Tamam mı? Nokta virgül gelmez, dikkat edin. Şimdi mesela e, çıkmış soru noktalama hatası. Bak, noktalama hatası çıkmış soru. Tamam mı? Sunucunun soracağı soruların konuşmacıyı konunun içine çıkacak nitelikte olması gerek. Bu cümlede niye noktalama hatası var? E dedik hocam. Virgül olmayan yere nokta virgül gelmez. Bir cümlede nokta virgül olması için başkasıyla karışacak bir virgülü olması lazım. Teknik olarak bak bu çok öğrencilerimiz için yarıyor. Hocam denemede Allah razı olsun soruyu yaptım. Hemen aklıma siz geldiniz denemede. Ne demiştim? Virgül olmayan cümleye nokta virgül gelmez. Şakkadan yaptım. Tamam mı? İki noktaya geçiyorum. Ya çok hızlı geçiyor arkadaşlar vakit ya. Ben mi yavaş anlatıyorum? Çok oyalıyorum. Ne kalmış şurada? İki nokta. Bitireceğim la bunu. Allah Allah. Ana dur. İki nokta var. Sonra üç nokta var. Ee, falan falan. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bence ne yapalım? Ee, uzatmayalım. Tamam. Bir çay molası vereyim ben. Sonra devam ederiz. Acelemiz var mı arkadaşlar? Böyle çok da sizi kasmak, böyle süre uzatmaması için hızlı da geçmek istemiyorum arkadaşlar. Evet, beşinci gün noktalama işaretleri bir kitabımdaki birinci bölüm ama vallahi üç videoda bitireceğiz. Tamam mı? Olsun ama çok önemli. Her sene sınavlarda geliyor. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayınız. Destekleriniz çok önemli. Görüşmek üzere.